Ramazan'da ne yapmalıyız? Ramazan ayı, manevi arınma ve tazelenmenin ayıdır. Bu ayda Müslümanlar oruç tutmak, namaz kılmak, Kur'an okumak ve dua etmek gibi ibadetlerle Allah'a daha da yakınlaşmaya çalışırlar. Ramazan ayında yapılabilecek bazı şeyler şunlardır. Farz ibadetler, oruç tutmak. Ramazan ayının en önemli ibadeti oruç tutmaktır. Oruç, imsak vaktinden iftar vaktine kadar yeme içmeden ve cinsel ilişkiden uzak durmaktır. Namaz kılmak. Ramazan ayında beş vakit farz namazın yanı sıra teravih namazı da kılınır. Teravih namazı Ramazan ayına mahsus bir namazdır ve yatsı namazından sonra kılınır. Diğer ibadetler, Kur'an okumak. Ramazan ayı, Kur'an'ı okumak ve anlamak için en güzel fırsattır. Her gün bir miktar Kur'an okumaya çalışmak ve anlamlarını tefekkür etmek çok faydalıdır. Dua etmek, Ramazan ayı, duaların kabul olma ihtimalinin en yüksek olduğu aydır. Bu nedenle her gün dua etmek ve Allah'tan af dilemek çok önemlidir. Zekat ve fitre vermek. Zekat ve fitre, Ramazan ayında vermesi gereken farz ibadetlerdir. Zekat, fakirlere ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmek için verilen bir paydır. Fitre ise Ramazan ayının sonunda her Müslümanın kendisine ve bakmakla yükümlü olduğu kişilere vermesi gereken bir sadakadır. Manevi gelişim, sabırlı olmak, oruç tutmak, sabrın önemini hatırlatır. Ramazan ayı boyunca sabırlı olmaya ve öfkelenmekten kaçınmaya çalışmak önemlidir. Cömert olmak, Ramazan ayı cömertlik ve yardımseverlik ayıdır. Bu ayda ihtiyaç sahiplerine yardım etmek ve sadaka vermek çok sevaptır. Af dilemek. Ramazan ayı hatalarımızdan dolayı af dilemek ve Allah'tan bağışlanma istemek için en güzel fırsattır. Kötü alışkanlıklardan uzak durmak. Ramazan ayı kötü alışkanlıklardan kurtulmak için ideal bir zamandır. Sigara içmek, alkol almak ve gıybet etmek gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmaya çalışmak önemlidir. Sosyal faaliyetler. Aile ve dostlarla vakit geçirmek. Ramazan ayı, aile ve dostlarla bir araya gelmek ve birlikte vakit geçirmek için güzel bir fırsattır. İftar sofraları kurmak. İftar sofraları, ihtiyaç sahiplerini ve komşuları da davet ederek paylaşmak ve sevgiyi çoğaltmak için güzel bir vesiledir. Camilere gitmek, Ramazan ayında camiler daha da bir coşkuyla dolar. Cemaatle namaz kılmak ve teravih namazına katılmak manevi açıdan çok faydalıdır. Ramazan ayını en iyi şekilde değerlendirmek için bu ve benzeri faaliyetlere özen göstermek önemlidir. Ramazan ayınız mübarek olsun.